Merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür rüya tabirleriyle ilgili video atmamıştık. Bugün bir kısa video atalım. Ayna. <clears throat> Rüyada ayna görmek. İbn Şirin'e göre rüyada ayna görmek büyüklüğü ve parlaklığı derecesinde yükselmeye ve mevki sahibi olmaya delalet eder. Birine bir ayna verdiğini gören ona malını vermiş sayılır. Kirmani'ye göre bir aynaya baktığını görenin eşi hamile ise kendisine benzeyen bir oğlu olur. Eğer bu rüyayı kadın görmüşse rüya yine aynıyla çıkar. Hamile bir kadın rüyasında aynaya baktığını görse kendisine benzer bir kız çocuğu doğurur. Eğer bu rüyayı gören hamile değilse kocasıyla aralarında kavga çıkıp dayak yer. Bir çocuk rüyasında aynaya baktığını görse kız kardeşi olur. Bir memurun aynaya baktığını görmesi işinden kovulacağına işarettir. Cabir-ül Muğribi'ye göre rüyada aynada güzel bir yüz görmek ferahlık ve sevinçtir. Çirkin yüz görmek ise hüzün ve kaderdir. Ebu Said el-Vaiz'e göre aynı yorumunda ikililik vardır. Çoğunlukla aynanın rüyada görülmesini mürevvet olarak kabul ediliyor. Yani evlilik. Aynada yüzünü gören bolluğa kavuşur. Aynada yüzünü güzel ve sakalını siyah gören eğer aslında öyle değilse halka karşı cömert davranır ve herkese iyilik eder. Eğer sakalını beyaz görse fakir düşer. Yüzünde beyaz kıllar olduğunu ve onları yolduğunu gören bulunduğu dereceden daha aşağılara düşer. Bazıları demişlerdir ki ayna eş ve aynanın kırılması ise eşlerden birinin ölümüdür. Aynada bir kadının tenessül aletini gören sıkıntılardan kurtulur. Bir aynayı sildiğini ve parlattığını gören içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulur. Yani genel olarak ayna iyi bir şeydir. Başka bir videoda buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.